Merhabalar. Yeni bir video ile yine beraberiz hayırlısıyla. Bugünkü bu videomun konusu ekranda da göründüğü gibi exit çıkış, acil çıkış levhası olacak hakkında, e, montajı ve bağlantısı hakkında olacak. E, ekranda da göründüğü gibi bunun montajı bitti. E, bunlar çeşitleri vardı yön şekillerine göre, kapınızın şekline göre e, yön şekillerini seçebiliyorsunuz. Farklı farklı yönler ve aşağı yukarı sağa sola bakan. E, pille çalışan e, bir sistemdir ayrıca. Enerji kesildiği zaman acil durumlarda e, pil yüz yirmi dakika e, ve iki saate kadar enerji vermeye devam ediyor. Acil durumlarda elektrik kesildiği zaman tam şarj olursa pil. E, montaja gelince arkadaşlar, montaj iki tane avize kancası ile iki avize kancasının ikisinin arası e, yirmi altı santim olursa yetiyor. Sadece e, kancaları astıktan sonra, montaj ettikten sonra size sadece levhayı asma kalıyor. Alıp asıyorsunuz kancalara. E, montajına, e, elektrik bağlantısına gelince onu atölyeye geçelim. Atölyede beraber yapalım inşallah. Şimdi e, montaj e, hakkında bu kadar. Atölyede görüşmek üzere. Tekrar merhabalar. Atölyeye geldim. Ee, ekranda da görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, acil aydınlatma özellikler görünüyor. iki yüz yirmi volt giriş, üç watt çıkış, sağ sol yukarı aşağı doğru e, yön şekilleri vardır. Pil ömrü e, yüz yirmi dakika, iki saate kadar enerji kesildiği zaman e, pil sayesinde enerji vermeye devam ediyor. E, artık günümüzde e, olmazsa olmaz. Hemen hemen her yerde karşımıza çıkıyor. Kliniklerde, hastanelerde, apartmanlarda, alışveriş merkezlerinde mecburi bir levhadır. Acil durumlarda yol gösteren e, ve takip etmemiz gereken bir acil çıkış aydınlatma levhası. E, şimdi teorik olarak bu kadar. E, enerji bağlantısına geçelim. Onu da anlatayım hayırlısıyla. E, bir de bu videoyu izledikten sonra e, inşallah hayırlısıyla kendiniz artık e, montajı ve enerji bağlantısını yapabileceksiniz. Çünkü kolay. Eğer yapamazsanız e, bizimle irtibata geçin. Böyle bir sisteme ihtiyacınız varsa bir levhaya yaparız. İşimiz bu.
Şimdi bu zaten EXIT çıkış levhamız. Montaj vidalarını göstereyim. Böyle iki tane montaj vida sadece duvarlara, duvara veya nereye istiyorsanız, genelde duvar olur. Duvara montaj ettikten sonra sadece halkayı geçmeye kalıyor. İkisinin arası yirmi yirmi altı santim olmak üzere. Unutmayalım arkadaşlar. Ee, şimdi enerji kablosuna bakıyoruz. üç kablo görünüyor. Ee, kahverengi, mavi, e, sarı, yeşil. Sarı, yeşil toprak hattıdır. Toprak kablosu. Bizim ülkemizde e, lambalara toprak hattı girilmiyor. E, sadece e, bir faz, bir nötr lambaya yeterli. E, ülkemizde böyle kullanıyor. Bir faz hattı kahverengi, mavi kablo nötr hattı. EXIT çıkış levhasının. E, şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Şuradan elektriğimiz gelmiş. Bir faz hattı kahverengi. E, nötr, mavi kablo nötr. Bunlar aşağıdan panodan geliyor. Sigorta da orada oluyor. Unutmayalım. E, faz hattı, nötr hattı. Bakın açık açık görünüyor. E, sigortanın üstünden girmiş, altından alıcıya gidiyor. Bağlamak istediğimiz alıcı neyse, lamba, artık ne istiyorsanız buradan alttan çıkıyor, alıcıya gidiyor. Şu an konumuz EXIT çıkış levhası. Ee, nötre gelince nötr zaten direkt geçer lambaya. Sigortaya uğramadan alakası yok. Direkt lambaya geliyor. Bağlayalım arkadaşlar. Şimdi bu kahverengi levhamızın kablosunu sigortaya giriyoruz. Alttaki sigorta çıkışa. Sıkıyoruz sadece arkadaşlar. Evet. Nötrümüzü de direkt gelen nötr kablosuna geçiriyoruz. Kolay yaparsınız. Dikkatlice izleyin. Elektrik ihmala gelmez. Her şeyden önce emniyetinizi alın. Yapmak istediğiniz zaman. Yapamazsanız bizi arayın, yaparız. İşimiz bu. Bakın arkadaşlar. Sarıyı unutalım. Sarı ile işimiz yok. Sarı kabloyla sadece aşağıdan gelen, panomuzdan gelen sigorta da orada oluyor. Sigortanın kahverengi faz girmiş. Nötr direkt gelmiş.
Biz ne yaptık? E, lambamızın faz hattını sigortanın altından aldık. Nötrümüzü de buradan aldık. Bakın açık açık gözüküyor zaten. Yaparsınız yani, zor bir şey değil. Levhamız da burada arkadaşlar. Şimdi enerjisini verelim istersen. Sigortamız kapalı görüyorsunuz. Önce emniyet. Bakın lambamız, levhamız yandı. E, pil sistemiyle de çalıştık diyor ya, dedik ya pil sistemi, pil de var içinde. Enerji kesildiği zaman acil durumda pil devreye giriyor. Şu an pil, pil şarj olmaya başladı. E, onu da göstereceğim. Tam şarj olsa dediğim gibi yüz yirmi dakika iki saate kadar elektrik kesilse bile e, enerji vermeye devam ediyor. Işık vermeye devam ediyor. Onu unutmayalım arkadaşlar. Şimdi kapatalım bakalım. Bakın az da olsa pil doldu. Enerjimiz kesik. Işık vermeye devam ediyor. E, videom bu kadar. E, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi de. E, çünkü yeni videolar attığım zaman haberdar olabilmeniz için. E, kendinize iyi bakın. Videom bu kadar.